Ya amca gözünü seveyim, ver arabanın anahtarını da ben gideyim ya.
Dur kardeşim bak buna zor denk gelirsin. Bu maç çok önemli. Kazanırsak belki şampiyon oluruz.
Ya amca ben zaten Galatasaraylıyım. Bana ne Fenerbahçe'nin şampiyonluğundan, siz bizi geçemezsiniz ki zaten, puan farkını görmüyor musun?
Kardeşim ümitlerimi kırma benim. Bu maç çok önemli. Çekil diyorum.
Ya ben çekileceğim, sen anahtarını ver de arabanı alayım gideyim. Buraya kadar geldim, beni getirdin arabayı vereceğim diye, şimdi de vermiyor.
Ha doğru dedin ya. Al anahtarı da gitme. Heyecanla unuttum.
Allah'ım yarabbim ya arkadaşlar, Şükrü Saracoğlu stadının oradayız. Şuraya bak, herkes geliyor burada. Taraftarlar akın akın üzerimize geliyor. Polis bile çıldırmış burada laf anlatmaktan kardeşim.
Yeter üstüme gelmeyin. Eziyorsunuz beni burada ya. Buradayım ha. Duruyorum burada. Gör beni gör.
Burada taraftar otobüsleri var, bak beni bile alkışlıyorlar. Adamlar öyle bir gaza gelmiş ki ya kardeşim tamam kazanın ya, alın şampiyonluğunuz sizin olsun ya. Fenerli arkadaşlar kusura bakmayın da bu ne fanatiklik kardeşim ya. Adam Fenerli, arabası kırmızı kardeşim. Arabası bize yakışır, sarıyla kırmızı kalbimizin yıldızı kardeşim araba tam. Şu ses sistemine bak ey yavrum be, alıp piyasaya çıkayım dedim, yarım saattir yalvarıyorum burada ya. Aracı şöyle bir çalıştıralım, Bismillahirrahmanirrahim. Ulan adamın Ferrari alacak parası yok ama Ferrari direksiyonunu alıp arabanın içine taktırmış. Şuna bak ey yavrum benim be, ne güzel bağırıyor be. Şimdi yavaştan stat'tan çıkalım arkadaşlar. Burada polisler var, konvoylar var. Görüyorsunuz yani etrafı var oğlu var. Beni de o kalabalığa soktu. Vallahi Allah'tan üzerinde Galatasaray forması yoktu. Gelip bir de burada dayak yemeyi hiç istemezdim ben. Ben bir yola bağlanayım abi, Allah razı olsun. Sırf şu arabanın ses sistemiyle birazcık gaza basayım diye, birazcık dinleyeyim eğleneyim diye yaptım. Yapmaz olaydım, çekilmez kardeşim. Şu kalabalık neydi az önce ya? Ay bir Galatasaraylı olarak beni soktu oralara ya. Ben onu böyle yapmıyorum arkadaşlar. Amcama var ya yazıklar olsun. Şimdi müziklerimizi açalım, kopa kopa gidelim kardeşim. Yaylan ritimle yaylan, müzikle yaylan ki ortalık bir anda yansın. Lan bu arabada radyo çekmiyor. Niye çekmiyor kardeşim? Hadi. Radyoyu değiştiriyorum değiştiriyorum bir türlü çalmıyor arkadaşlar ya. Bozuk mudur nedir anlamıyorum ki. Ah en sonunda çalmaya başladı. Ulan çala çala da Karadeniz şarkıları çaldı kardeşim ya. Neyse yapacak bir şey yok. Bu da bir şeydir kardeşim. Karadeniz şarkılarıyla piyasaya çıkarız diyeceğim de dur bakalım, hazır gelmişken diğerleri de gelir herhalde. İşte bu. Piyasa zamanı kardeşim, ver müziği. Son ses akıyoruz kardeşim. Şuradan makaslara gelelim. Ey yavrum benim be. Arabaya bak be. İşte bu. Bu araba yazılım Tofaş kardeşim, öyle boş Tofaşlardan değil. Amcamın beşinci viteste araba yazılımı devreye sokuyor. Gördüğünüz gibi makaslaya makaslaya gidiyoruz. yüz seksen, yüz doksan, iki yüz yapıyor araba, iki yüz. Öyle Murat yüz otuz bir deyip geçme, geçemezsin zaten, hadi. Sokakta her gördüğünüz arabaya kafa tutmayın arkadaşlar. Bir gün yazılımı çıkar size yüzer. Bu da üzecek cinslerden arkadaşlar. Yani gelip bana kafa tutmayın bu araba altımdayken. Vallahi tokatlarım kardeşim. Açtık yine remix şarkılarımızı. Kopa kopa gidiyoruz Ey yavrum be. Yine Önal Türkiye Map'teyiz arkadaşlar. Önal Türkiye Map'te daha fazla video için beğenmeyi mutlaka unutmayın. Yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Hangi arabalarla oynamayı istiyorsanız da mutlaka yorumlarda bunları da yazın arkadaşlar. Kendi video fikirleriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Böylelikle çekeceğim videolarda bana daha yardımcı olmuş olursunuz. Sizler de izleyeceğiniz videoyu belirlemiş olursunuz arkadaşlar. Şöyle makaslara devam edelim kardeşim. Allah! Ulan arabada U S B de varmış kardeşim. Şu U S B'yi bir takalım bakalım. Bir de ondan dinleyelim. U S B'de neler çalıyor? Amcamın U S B'si herhalde piyasa U S B'sidir kardeşim. Vay vay vay, müziğe bak. Abi bunun sesi fulle fulle. Bunu dibine kadar açarım arkadaşlar. Anasını avradını, sese ne oluyor lan? Vallahi gitti galiba arkadaşlar. Arkadaşlar sanırım ses sistemini bozduk. Ya bir bu eksikti ya. Bir günde başımız belasız geçsin ya. E ne yapacağım ben şimdi? Neyse bir Ferdi Usta'yı arayayım da onun sanayide boş yer varsa götürelim arkadaşlar. Ses sistemini yaptırırız orada iki dakika. Amcam zaten maçtan çıkana kadar hiçbir şey anlamaz. Alo Ferdi Usta.
E kardeşim buyur.
Allah bizim Murat yüz otuz birin ses sistemi bozuldu. Ne kadara patlar?
Getir kardeşim, paranın lafı olmaz. Durumun oldukça ödersin. Getir yaparız onu beş dakikada.
Eyvallah abim, sağ olasın. Ananı avradı.
Ne diyorsun lan şerefsiz köpek?
Vallahi sana demiyorum abi.
Kime diyorsun başka? Benimle konuşuyorsun geri zekalı.
Vallahi abi yolda önüme kırdılar, ona derim. Kusura bakma, hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim. Görüşürüz haydi.
Evet arkadaşlar, ses sistemi olayını hallettik. Lan lan çalan şarkılara bak ya. Cazur cuzur çalıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Lan ne güzel mutlu mutlu gidiyordum. Tüm mutluluğumuz ses sistemiyle beraber patladı arkadaşlar. İşte bu kadar yani. Emanet malın canı burnundadır derler. Harbiden öyleymiş. Patladı arkadaşlar. Sümkürdü burnundan bizi. Ses sistemini tükürdü attı resmen. Neyse sağlık olsun diyoruz. Vardır bunda da bir yeri. Belki de ses sisteminin artık yenilenmesi gerekiyordu. Bizim sayemizde de ses sistemi yenileniyor kardeşim. Ne yapalım? Allah'tan Ferdi abim janti adamdır, öyle direkt benden ses sisteminin parasını istemedi gördüğünüz gibi. Durumumuz oldukça öderiz. Yapacak bir şey yok bu duruma da. Bunlar burada niye bu kadar yavaş gidiyor kardeşim? Ne yani kırmızı ışık yandı diye duracaksınız diye bir kural mı var kardeşim? Ben durmadım, ne oldu şimdi? Zaten bizim araba da kırmızı arkadaşlar. O yüzden çok çaktırmıyoruz. Geçebiliyoruz kırmızı ışıklardan. Neyse kendi şarkımızı biz de bu saatten sonra kendimiz göndeririz. Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Bir dakika bir dakika ya. Niye Müslüm Baba'dan söylüyoruz ki? Kendi şarkımızı söyleyelim. İçimde yarım kalan şeylerin hevesi. Bu duyduğun hayallerimin sonu. Vallahi hayallerimin son nefesi olur muydu bilmem de galiba arabanın son nefesini verdik az önce. Sunroofumuz da açık arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam piyasa arabası ama artık ses sistemi patlak bir siyasi Siyasa alan. Neyse kardeşim, arabanın yürüyeninde sıkıntı yok. Ses sistemi patlasın, çok önemli değil. Motor hala sağlam ama maşallah dediğimiz on dakika bile yaşamıyor arkadaşlar. Araba hala gidiyor. iki yüzü geçiyor, iki yüz yirmiye kadar dayıyor arkadaşlar. Bu da yeterli bizim için zaten. Maşallah çok güzel kaçıyorsun ya. Allah var ya, bu arabanın yol tutuşu şu modern arabadan iyi arkadaşlar. Eski deyip geçmeyeceksin, zaten geçemezsin kardeşim.
iki bin Bitirişi bu rapim ve bitirici.
Oyda burada ne oluyor lan? Aa! Ya Allah aşkına yine Türkiye'de neler yaşıyoruz acaba ya? Şuraya bak, bütün şeritler dolmuş kardeşim. Ne yaşıyorsunuz burada? Bravo yani, tırcı seni görmemiş, sen de tırcıyı mı görmüyorsun? Koca tırcıyı ya, yazık be. Lan Lapseki'ye geldik arkadaşlar. Her Lapseki ismini görüşümde aklıma Lapsekili Tayfur geliyor arkadaşlar. Buradan da Lapsekili Tayfur'a selam olsun. Dönüşte bari buradan mazot alalım da amcama kıyak olsun arkadaşlar. O kadar mazotunu bitirdik adamın. Gerçi adama ses sistemini de yenilemiş olacağız. Bizim elimize patladığı için gidip mecbur yenileyeceğiz. Benim mallığım da olabilir. Sesi birazcık fazla açtım. Ama bunları ayarlamaları lazımdı kardeşim ya. Neyse yapacak bir şey yok abi. Şöyle makaslarımıza devam edelim. Görüyorsunuz bak. Anında Ferdi Usta yine arıyor. Bir açalım bakalım. Alo Ferdi Usta.
Nerede kaldı Kerem'im benim?
Geldim usta, çok az kaldı.
Valla işleri bitirdim. Hadi getir, seni bekliyorum.
Tamam abicim geldim, çok az kaldı, Allah'a emanet ol. Evet Ferdi Usta da işlerini halletmiş, bizi bekliyor arkadaşlar. on numara olay oldu bu da valla. Geleceğiz direkt sanayiye, sokacağız arabayı, halledeceğiz işlerimizi. Burada bu trafik ne kardeşim, şehir içi, Allah'ını seversen ya. Bizi bir salın da gidek ya. Millet yemek yemeye gelmiş, biz de sanayiye gidiyoruz, ne yapalım. Hayat böyle işte arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şuradan şöyle sağa girelim kardeşim, hemen solumuzda kalacak sanayi. Allah trafik de uçtu gitti resmen ya. Evet gördüğünüz gibi sanayiye de geldik arkadaşlar. Şimdi içeride bizim ustanın yerini bulalım bakalım, bulabiliyorsak. Allah araba tamircisi yazıyor şurada bir tane. Az ileride de bizim usta vardır diye düşünüyorum. Çekelim, sonra sonra buluruz arkadaşlar. Ses sistemini yaptırırız. Ağam bizim Ferdi abinin yeri de buraydı arkadaşlar. Şöyle arabayı şuraya park edelim. Ses sistemini bir yaptıralım. Ben Ferdi abiyle konuşup geliyorum arkadaşlar hemen. Vay arkadaş, bu da uzun yoldan gelmiş herhalde. Şuraya bak, üstüne yüklemiş bavulunu. Almış omzuna dünya yükünü. Ferdi abi. Evet arkadaşlar, ses sistemimizi de yaptırdık. Şimdi şöyle bir açıp size dinleteyim tekrardan. Daha iyilerini, daha yenilerini taktırdık. Hemen şöyle arabanın bir içine gireyim. Bismillah, şuradan bir müzik. Buyurun arkadaşlar size. Ver sesi ey yavrum benim be. Bak şimdi bak nasıl zangırdatıyor bak. Güzel oldu, güzel oldu vallahi arkadaşlar, ellerine sağlık Ferdi ustamın da tekrardan yaptırdığı için. Videomuzun da burada sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Farklılar görüşmek üzere. Açıklamada bulunan YouTube Keremçın kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü farklı oyun videolarımı o kanala çekip atıyorum arkadaşlar. Diyeceklerim o kadar. Video fikirleriniz varsa mutlaka yazın ki ben de sizlerden fikir alıp beraber videolara yardımcı olalım. Şuradaki uçan uçak da var ya, o uçak bak artık gözükmüyor. Artık gözükmediği için size laf sokamayacağım. Hadi bay bay.